Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java dersimize Eclipse'in arayüzünü ve Dark temayı nasıl yaparız bundan bahsedeceğim. Biraz da arayüzünün kullanımından bahsedeceğim. Eclipse'imizin arayüzü şu şekilde gösterebiliriz. Şurada bizim proje dosyalarımız bulunacak. Şurası bizim kod kısmı. Burada kodları yazacağız. Şurada bizim class'larımızın arasındaki hani gezinebiliyorsunuz. Çıktıları falan burada görebiliyorsunuz. Ve son olarak da bu bölümde de bizim konsol veya da açıklama ve hata bölümleri de burada olacak. Bunları bu şekilde görebilirsiniz. Burada herhangi birisini kapattığın zaman şuradan Windows sekmesi altında Show View bölümüne gelip mesela konsolu kapattım, konsolu tekrardan açabilirsiniz. Ve da Outline'ı şöyle kapattığım zaman buradan Windows sekmesine gelip Show View dediğimiz zaman Outline'ı bu şekilde tekrardan açabiliyorsunuz. Bunları büyütüp küçültebiliyorsunuz. Yani istediğiniz gibi şöyle boyutlarını ayarlayabiliyorsunuz. Yerleşimini yapabilirsiniz. Bu bizim arayüzümüzdü. Burada bizim gerekli araçlarımız da burada file menüsü falan var. Bu menüleri kullandıkça aşina olacağınız şeyler var. Burada şunlara, yani bunlar genel programın kendi özellikleri. Bunun Java ile alakası yok. Bu tamamen programla alakalı. Eğer bu Eclipse'i kullanmıyorsanız bu dersi izlemenizin bir manası yok. Bunun dışında bir arayüzündeki dark temayı nasıl yaparız bundan bahsetmem gerekiyor. Windows sekmesi altına gidiyorsunuz. Preferences bölümüne geldiğimiz zaman burada bizim genel sekmesi altında Appearance bölümü var. Burada bizim temamızı değiştirebiliyorsunuz. Şu bölüm gördüğünüz gibi şurada zaten tema yazıyor. Şurada klasik diyor. Bunu mesela dark tema yaparsak uygula dersem gördüğünüz gibi bu şekilde yapabiliyorsunuz. Tekrar başlatmayı istiyor. Ben istemiyorum. Fontumuzun rengini değiştirebiliyorsunuz. Uygula dediğim zaman bu şekilde renkleri değiştiriyor. Mesela şunu klasik temaya getirirsek renkleri bu şekilde yapabiliyorsunuz. Light dersek şöyle parlak bir beyazımız oluyor. Klasik olmasını istersem bu şekilde bir temamız oluyor. Bir de sistem teması var. Bunu da tekrar başlatmasını istemiyorum. Bu şekilde bir temamız oluyor. Mesela bunu dark'ta kalmasını istersem bu şekilde yapabiliyorsunuz. Yani kendi için bu Eclipse'in kendi içinde gelen teması. Bir de şöyle bir özelliğimiz var. Mesela bunu Light'a tekrardan çekip de şöyle Restore Default deyip uygula ve kapat dersem bu eski haline geri geliyor. Bu şekilde kalıyor. Bu Eclipse'in kendi içerisindeki dark teması. Bir de Help bölümü var. Bu Help bölümünde yani yardım bölümü aslında. Eclipse hakkında bilgi alabiliyorsunuz. Eclipse'in versiyonu buradan kontrol edebilirsiniz. Bu ne işe yarayacak? Bunu ileride göstereceğim. Bunun dışında şu Eclipse Market bölümüne gidiyorsunuz. Burada bir sürü şey var. Bunları indirebiliyorsunuz. Yani bunu da inceleyebilirsiniz. Vesaire şeyler var.
Bize ne gerekiyor? Dark diyorum ben. Dark tema indireceğiz. Koyu tema istediğim için dark yazmam yeterli. Burada Darkest tema var. Dev Style tarafından oluşturulmuş bir tema var. Bunu indirmesini istiyorum. İkonları da dahil etmesini istiyorum. Uygula diyorum ve bu bu şekilde geliyor. Bu indikten sonra burada zaten şu alttaki çubuk dolduğu zaman bu inmiş olacak. Finish diyorum. Bunu bitir dedim. Bunların hepsini istiyorum. Hepsini güven dedim. Şunu seç dedim. Seç olanlar güven dedik ve tekrar başlatmak istiyor. Tekrar başlattığımız zaman bize bir ayar gelecek. Gördüğünüz gibi bu ayarımız geldi. Bunu çalıştır dediğimiz zaman bu şekilde normalde beyaz geliyor. Yani hatta şunu tekrardan kapatalım. Ve şuradan Eclipse'i geri açtığımız zaman burada çalışma dosyasını açabiliyorsunuz. Son dosyanızı açabiliyorsunuz. Nasıl kullanılır gibi bir bölüm var. Ben launch yani çalıştırma bölümüne gidiyorum. Burada bize zaten bir tane bölümümüz vardı. Buradan projeyi seçiyorsunuz. Buna tıkladığımız zaman bu açılıyor. Tema ile birlikte bazı ayarlarla değişiyor. Bunu açtıktan sonra Windows sekmesi altına geliyorsunuz. Burada Preferences bölümü var. Buna tıkladığımız zaman şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Yine genel sekmesi altına gidiyorsunuz. Appearance bölümüne geldiğimiz zaman burada bizden tema seçmenizi istiyor. Bizim temamız şu. Dev Style tema diyor. Bunu seç, aktif etmeniz gerekiyor. Bunu aktif ettikten sonra uygula diyorsunuz. Yeniden başlatmak istediğini söylüyor ve yeniden başlatmasına izin veriyoruz. Bunu yeniden başlattıktan sonra şuradan açıyoruz tekrardan. Ve bizim artık editörümüz koyu tema oldu. Burada ayarlarımız var. Windows sekmesi altına geliyorsunuz. Burada şunu şu şekilde açıyoruz. Burada tekrar mesela ayarları değiştirmek için yine isterseniz buradan değiştirebiliyorsunuz. Buradaki temayı tekrardan değiştirebilirsiniz. Bu ayarları, bunun kendi ayarlarını da şuradan yapmanız gerekiyor. Dev Style bölümüne geliyorsunuz. Burada Color ve tema var. Bunu aktif, yani şu Dev Style bölümüne geliyorsunuz. Color ve tema aktif ediyorsunuz. Burada renk seçebiliyorsunuz. Mesela bu gri koyu teması. Mesela Deep Black var. Tam siyah oluyor. Burada ikonları değiştirebiliyorsunuz. Burada şu yazının renklerini değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz herhangi bir sensi. Uygula diyoruz. Gördüğünüz gibi bu bu şekilde oluyor. Uygula ve kapat dediğimiz zaman bunu açıyoruz bu şekilde ve bu şekilde koyu bir temamız oldu. Bayağı koyu oldu. Bunu pek sevmedim. Dev Style bölümüne tekrardan geliyoruz. Şuradaki şu gray blue olsun ve şunlar değil. Şunun da standart Eclipse özelliğinde kalmasını istiyorum. Ve uygula ve kapat dediğimiz zaman, tekrar başlat dediğimiz zaman koyu temamız aktif oluyor.
Ve bunu bu şekilde yapabiliyorsunuz. Şunu çalıştırdığımız zaman da gördüğünüz gibi bizim konsol tarafında falan bu şekilde yazımız geliyor. Ve son olarak da bu yazı fontunu, yani şu fontunu boyutunu büyütmek isterseniz kullanabileceğiniz bir özellik var. Yani daha doğrusu bu özelliği bu şekilde kullanmanız gerekiyor. Bizim şu genel sekmesine geliyorsunuz. Bu genel sekmesi altına, yani şunu şöyle kapatırsak genel sekmesinin altında Appearance bölümü var. Buna tıklamanız gerekiyor. Yani şöyle tıkladığım zaman Color and Font var. Yazı ve font ayarlarımız mevcut. Bu Basic bölümüne geliyorsunuz. Şunu biraz daha şöyle büyütürsem. Basic bölümüne geliyorsunuz. Burada iki tane text var. Ben text font bölümünü açıyorum. Şurada edit menüsüne geliyoruz. Mesela şuradakini 20 yaparsam bizim yazımızın şöyle gördüğünüz gibi kocaman olduğunu görürsünüz. Bu tabi biraz abes oldu. Bunu biraz daha küçültmek istiyorum. Şöyle 14 ideal. Tamam diyorum, uygula diyorum, kapat dedim. Gördüğünüz gibi bu şekilde geldi. Bu ayarları bozarsanız da şuradan tekrardan düzeltebiliyorsunuz. Text'e gelip Restore Default dediğim zaman yazıları şurada zaten boyutunu ayarlıyor. 10 piksele kadar düşürüyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptı. Bu da benim için çok küçük oldu. Ben 14'ü tercih ediyorum. Hem sizin görebilmeniz için hem de daha okunur olması için. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu da bizim genel ayarlarımız. Eclipse'in genel ayarları ve Dark tema kurulumu falan bu şekildeydi. Bu dersimizin konusu da bu kadar. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.